Tire Musiki Derneği Şef Güliz Yükçü yönetimindeki Kış Konseri ile sanatseverlerle buluştu. Türk Sanat Müziği'nin eşsiz eserlerini seslendiren koro ve solistler sanatseverlere müzik dolu gece yaşattı.
Adını andıkça titrerim hala. Var mı benim gibi aşka müptela? Adını andıkça titrerim hala. Var mı benim gibi aşka müptela? Ne senin aşkına muhtaç, ne esirin olacağım, ne esirin olacağım.
Vazgeç söyleme artık, hatırlatma mazideki. Son ümidim de bitti, kuş gibi uçtu gitti. Geri kalan hep yalan, içimde acı hicran. Sade gözler biraz biz, alev alev çeraz biz. Ayrılsak da beraberiz, ayrılsak da beraberiz.
Güller ve dudaklar şimdi ne kadar acı ve hisli, eski bir aşkı anlatır. Güller ve dudaklar.
Kalbim aşkına bir yangın yeri, bir Mecnun sanki bir deli.
Gecenin en özel sürprizlerinden biri koro şefi Güliz Yükçü'nün eşi Özgür Yükçü'nün kendi bestesini kızları Nisan Yükçü ile birlikte seslendirdiği anlar başta Şef Güliz Yükçü olmak üzere salondaki konuklara duygu dolu anlar yaşattı.
Şimdi sen yoksun ya, sensiz inan her şey yarım. Çıktın ya hayatımdan, İnan canım her şey yarım. Şimdi sen yoksun ya,
Şimdi sen yoksun ya,
sensiz inan her şey yarım. Çıktın ya hayatımdan,
çıktın ya hayatımdan,
İnan canım sensiz
her şey yarım.
Konser sonunda Tire Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu, koro şefi Güliz Yükçü'ye çiçek takdim etti.
Misafirlerimiz adına hem belediyemiz hem de belediye başkanım adına çiçeği de şefimize takdim ediyorum efendim. Sağ olun, var olun.